Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Yani ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Hadi bakalım. Yani bu yani bu oyuna da bayağı geç kaldım ama yani iz, e, bunun iki ve üçüncü bölümü pahalıymış. Şimdi ben mobilden çekiyorum arkadaşlar. E, ikinci ve üçüncü bölümlerinde artık bilgisayardan çekerim ya. Bilmiyorum. Yani tabii sizin izlemeniz gerekiyor. İzlerseniz bayağı ben çekmeye devam ederim bugün. Bugün yine bir tane daha video atmaya çalışırım ben yani müsait olursam. O zaman hazırsanız Neighbor Hello'ya başlayalım. Neighbor Hello. Ha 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 ha. Ezik. Birinci bölüm. Bir çocuk koşturuyor, evet. Evet, gördüğünüz üzere karakterinizi hareket ettirmek için joystick'i kullanın. Kamerayı döndürmek için vurgulu alanı kullanın diyor. Okey. Evet. Yani oyun bu şekilde arkadaşlar. Bu ne? Bunu atlayabilirsin diyor. Okey. Atlıyoruz zaten. Bununla da alabiliyoruz galiba elimize bir şeyler. Heh, geldi. Bu adamın evi mi şimdi? Bu adamın evine mi gireceğiz? Abo. Dayı bu adam iyi değil ya. Girmeyek buraya. Ya ne biçim tipi var şu çocuğun o. Ne yapıyor orada o? Aptal ya. Öncelikle bu oyun beni korkutamaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet. Ne yapıyor? Oraya birisini kilitliyor eşek. Ha, biz de oraya gireceğiz değil mi? Ha ha ha. Anahtarı bulursam. Lan fark etti, kaç kaç kaç. O nasıl bağırış amına? Ya oğlum bu adam harbi iyi değil ya. Bağırma lan milletin içerisinde. Öncelikle oyunu bilmiyorum. Şimdi şu eve gireceğiz arkadaşlar. Tek bildiğim o yani. Evet, hadi şu eve girelim arkadaşlar. O ayak sesleri geliyor. Okey. Anladık baba. Nefes alma. Aa, uyuyor lan. Aptal.
Uyuyor uyuyor. Dur şunu üstüne fırlatabiliyor muyum? Okey. Ne yapıyorsun lan? Fırlat fırlat.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Aptal uyuyor. Mal ya. Oğlum ışınlandı. Ben niye öyle kızım sıçı içeri giriyor. Sağ yapacağım ben şimdi. Mal. Ne yapıyor la orada? Anan. Ne oldu yavşak? Ne oldu? Gelemiyor mu lan? Gelsene lan. Gel lan gel lan. Mal lan. Mal. Anam.
Crash deploy, turn myself into a poster boy. Live, live, live by the sword.
Gel. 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 Ha oraya geçemiyorsun değil mi? Geçemiyorsun değil mi? Ha. Koş. Gördün mü? Gel. Buraya geçemezsin ki. Geçemem. Tezgah lan bu. Ha, mal lan. Mal. Mal. Aç şurayı. Yani burası da benim evim. Güzelmiş lan evim. Burası nereye? Banyo oğlum. Güzelmiş evim. Oğlum şu evin güzelliğine bak. Oğlum aç şu kapıyı. Of evde ev ya. Tam gidip komşumuza hava atabiliriz. Bizim karakter de mal. Niye onun evine giriyorsa? Şş, gel gel. Bir dakika, ben bunun kafasına bir şey fırlatabiliyor muyum? Mal yine uyuyor ya. Ah, ah. Ya mal uyumaktan başka bir şey yapmıyorsun zaten. Kalk ya. Benim evim seninkinden daha iyi lan. Ağlama la. Ağlama la. Ağlama ağlama ağlama. Lan dibimde koşuyor bu. Buraya kadar mı gelebiliyorsun şimdi sen? Ne bakıyorsun öyle lan? Mal lan bu. Neyse dur şu aptalı bir... Ya gir lan evine ya. Ne uğraşıyorsun? Allah Allah. Şş, mal bir bak. Bir bak la. Bir bak bir bak. Nerede bu?
Oo. Aa, duş alıyor. Tamam, kaç lan. Kaç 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 kaç. Oyunun kontrolü çok zor ya. Nerede? Bir şey tekmeliyor lan o. Kendi camını kendisi kırdı mal. Ananı. Ya mal bu herif. Vallahi sorunları var bunun ya. Şuradan tırmanacağım. Tırmanabilir miyiz? Şuraya atla. Aha, atladım vallahi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ha, mal yakalarsın. Ha, bir de şuraya atlayalım. Ha. Aa, burada bir yer var ama giremiyorum. Elime bir şey lazım kırmak için. Aa, gördü beni. Ne yapacaksın salak? Salak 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 salak. Aptal. Mal ya. Malak. Bunu da yaptım. Aa, gördü salak. Hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Sakin olun. Bu ne? Ne yapacağız burada? Bu ne mesela? Aç bunu. Bu ne? Açamıyor. Çalışmıyor. Bu ne mesela yani? Bir şey açıldı arkadaşlar. Bura mı açıldı? Bu ne? Tablo. Aa, gizli geçit buldum lan. Ben bir dahiyim ya. Buradan geçebiliyor muyum? Aa, geçtim valla. Sarı anahtar. Oğlum çözüyorum gizemini senin. Tamam, açabilirsin diyor. Açtım. Aynı yere çıktı. Neyse açalım. Peşimizden kovalarsa bizi. Bu ne? Bu ne anahtarı oğlum? Anahtar buldum arkadaşlar. Bu kesin bir işe yarıyordur. Şuradan buldum. Bu ne? Araba diyor. Bu araba anahtarı olabilir mi ya? Araba anahtarı olabilir. Dur. Aptal suyu açtı ya. Su tasarrufu oluyor, sonra bana kızacak. Aptal bu herif ya. Burayı mı açıyor? Şöyle bin arabaya kaç ya. Arabasını mı çalacağım ben bunu? Çalsana lan. Ne biçim arabası varmış ya. Çalsa güzel olacak. Aç kapıyı ya. Bu ne mıknatıs arkadaşlar. Burayı açıyormuş harbi. Ben bir dahiyim ya. Nerede bu salak? Bunu çekebiliyor muyuz bunu? Ne biçim bir... Yok burada bu arkadaşlar. Nereye gitti ya bu? Geçemiyorum. Allah diyor. Nerede lan o? İşimiz bitmiştir umarım. Yeter lan, yeter lan.
Salak. Oo. Üstünden atladım o adamın ya. Bunun bir işi vardır. Aha bir şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey geldi. İçeriden bir şeyler geliyor. Aha bir şey daha geldi arkadaşlar. Burayı açıyor mu? Ya neyse ben yine de bunları elime alayım ya. Ne biçim tepkim var benim ya. Aha oldu lan. Aha da vallahi de oldu. Bunu mu alacağız şimdi? Ne yapacağız? Burada pek bir şey yok. Şu İngilizlerin anahtarını alalım da. İngilizlerin kapısını açan anahtar. Neyse. Aha. Gördüm. Gel lan gel lan gel lan. Gel lan senden korkan senin gibi olsun. Gel. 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 Burayı açıyor mu ya? Burada bir şey vardı. Anam. Ya adama da aptal diyorum. Buna da şeytanın veledi, veledi diyordum. Geçen çektiğim videoda, dün çektiğim videoda. Allah belanı. Ha, bu şey o da bu anahtar mı koymuş? Aha buldum lan. Gireceğim lan oraya. Orada ne var? Bu ne? Buraya da sandalye koymuş. Lan bu kapı buradaymış da buraya. İşte. Bunu attım düştü. Çok güzel düştü. Düştü. Düştü aç şunu. Aç şunu aç aç aç. Aa girdim. Girdim girdim girdim. Bura nere? Ha? Ne yapacağım şimdi? Ya bak bu kesin bir şey yapmıştır. Bu odaya bir gizli geçit saklamıştır yani. Ne dedim ben? Ne dedim? Ne dedim? Ha, şimdi burada çocuk mu saklıyor bu? Yani bayağı yatak batak koymuş. Ne güzel burada beni saklasa ne güzel burada oturur. Neyse. Ya dayı bu ne ya? Bu nasıl bod... Aha. Lan. Oğlum bunun bodrumu niye bu kadar büyük lan? Lan. Aç şunu ya. Evet gezelim. Burada kapı var mesela. Kilitli. Ay. Sen nesin kardeş? Gidelim mi şöyle?
Kardeşler selamünaleyküm. Buraya sandalye koymuş herif. Bu ne? Oh my godness. Arkadaşlar. Lan senin burada ne işin var? Allah'ım duş alıyor bu da ya. Nereye kırıyor la o? Kapı kırıyor oğlum bu. Abi. Abi koş Allah'ını seversen. Heh, kaçtık. Buradan gelmesin. Şunu şuraya atmamız lazımmış arkadaşlar. Sonra şuradan tırmanıyormuşuz. Sonra buradan jeneratör açacağız. Gerisine bakmadım arkadaşlar. Bu kapıyı açıyor galiba gerisi de. Aha atladım. Vallahi başardım. Vallahi da bil açtım arkadaşlar. Şimdi salak. Şimdi şuradan gidelim be. İkinci bölümün paralı olduğu için oynayamayacağız. Aha vallahi da açıldı. Şuradan gelemesin. Kapat şurayı. Lan. Oğlum. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç gelemez. Mal. Mal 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 mal. Mal hayır ya. Burada ne var lan? Oğlum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada çok e, e, yani izlerseniz veya beğeni atarsanız bunun ikinci ve üçüncü bölümünü e, bilgisayardan satın alacağım ve oynayacağım arkadaşlar. Yani o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İzlediğiniz için.